Size ilk 6 aydaki vaatlerimdir. 1,
Uyuşturucu ticareti yapan adamdan vergi alacaksın. Organ ticareti yapan adamdan vergi alacaksın.
2,
10 milyon işsiz. Her muhtarlığa bir kişi özel kalem müdürü olarak atanırsa mesele bitiyor.
3,
Namuslu insanlara ve namuslu siyaset yapanlara sahip çıkmaktır. Namuslu siyaset yapanlara sahip çıkmaktır. Ben bunu istiyorum sizden.
4,
Selahattin Demirtaş. Selahattin Demirtaş seversiniz sevmezsiniz. Bir siyasal partinin genel başkanlığını yaptı. Haksız yere, hukuksuz yere hapiste yatıyor.
5
Kanun hükmünde kararnamelerle görevden alınan, işine son verilen, ekmeği elinden alınan herkesi görevine iade edeceğim.
ve 6.
Bakın değerli arkadaşlar. Çorum aynı zamanda ciddi ihracat yapan ülkedir.